Sistemimize giriş yaptıktan sonra yine ödevler sayfasına giriş yapıyoruz. Ödevler sayfasında teslim edilmeyen ödevlerimizden bir tanesini açalım. Henüz gönderim içerisinde, mevcut bir süre içerisinde ödev yükleyebileceğimiz bir ödev sayfasındayız. Gördüğümüz gibi ödevlerimizin ilk erişim zamanı burada yine yazıyor. Ödevimizin konusu eğer girilmişse bu şekilde yazıyor. Ödev hakkındaki bilgiler ve dosyayı indireceğiniz alanla birlikte bir önemli bilgilendirme mevcut. Sistemimizin pek çok yerinde bulunan bu önemli bilgilendirmeyi okumayı ihmal etmiyoruz. Ve ödev dosyasını yükle tuşuna basarak buradan istediğimiz ödevimizi, hazırladığımız ödevimizi ilgili 100 MB'lık boyut ve PDF zip dosyası dahilinde sistemden seçerek bilgisayarımızdan yüklüyoruz. Ödev dosyasını yükle dediğimizde içeriğinde herhangi bir telif hakkı ihlali olmadığını beyan ederim ve dosyasını doğru ve açılabilen bir dosyadır olarak seçeneklerimizi aktif hale getirme zorunluluğumuz var ve bu şekilde ödevlerimizi göndermiş oluyoruz. Gönderilen ödevler ilgili ödev sayfanızda görünecek ve hocaların değerlendirmesi sonucunda takip edebileceksiniz. Bu takip edilen sonuçlara göre yine ilk sayfadaki ödev akışından durumlarının geçerli olup olmadığını, kabul edip edilmediğini inceleyebileceksiniz. Ödevimizi yükledikten sonra bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, ödevin yüklü olduğu dersimizin bölümüne gelip ödevi aç diyoruz. Burada ödev dosyası teslim edildi. Dedik ki bir güncelleme yapacağız ve ödevimizi tekrardan gönderiyoruz güncellediğimiz haliyle. İlgili seçenekleri kabul ediyoruz. Ödevimizi yüklediğimizde gördüğünüz gibi eski dosyamız iptal ediliyor. Yani son yüklediğimiz hangisi ise geçerli olan ödev o olacak. Ve hocamıza gönderdik. Hocamız bu ödevi reddetti. Kabul etmedi. Ödevi tekrar açıp reddedilen dosyayı görüyoruz. Burada listeleniyor. Belirtildiği haliyle. Ve tekrardan bir ödev dosyası yüklememiz gerekiyor reddedilen ödevlerimiz için. Tekrardan ekledik. İlgili alanları açıp ödevimizi yükledik. Ödev dosyası ADÜZEM'e yüklendi. Onay geldi ve teslim edildi. Tekrardan hocamıza gittiğinde ve hocamız bu sefer ilgili ödevi kabul ettiğinde Yine aynı ödeve baktığımızda ödev kabul edildi diyor ve tekrardan ödev sayfasını açtığımızda artık başka yükleme yapamıyoruz. Bu şekilde ödev bölümünde yükleme sonrası kontroller ve ödev durumu videomuzdaki gibi.